Charm Beauty'den herkese hello. Daha önce kız dedikodusu serimizi yerine getirmiştik. Bugün de kısa kısa sorularla Charm Beauty. Hadi bakalım yıkılsın. Şimdi etraftan ve müşterilerimizden birkaç tane soru yazmalarını istedik ve buraya attık. Ben de en merak edilen soruları hem size okuyacağım hem de <laughs> eşsiz yorumlarımı sunacağım. Başlıyorum. Evet, birinci soru. Sektörde olmamanıza rağmen sektöre girerken zorlandınız mı? Milyonlarca yürek, tek bir <laughs> soru. Evet, genelde hep bu soru karşıma çıkıyor. Hayır, zorlanmadım çünkü sektördekiler de zaten aşırı derecede, yani bazıları en azından bilinçsizler. Yani sektörde olup da işi bilmeyen çok fazla kişi var. En azından eğitimlerle, donanımlarla kendimi sürekli geliştirmeye adadığım için açıkçası çok da zorlanmadım. Ama ilk başlarda tabii ki de personel seçerken bu yönde bayağı zorlanmıştım. Ama bilmeyenler de bu işi yapıyor diye bir nifak yapıştırıyorum araya. <laughs> İkinci soruya geçiyorum. Lazer yaptırdıktan sonra dökülmeler ne zaman başlar? Yani kıl tipinize göre değişir. Şimdi bunu aslında böyle çok geniş ve uzun bir cevap vermem gerekiyor ama bunu estetisyenimizle çekeceğimiz videoda daha net bir şekilde ifade ederiz. Bunu paslıyorum. Ama lazerle ilgili söylemek istediğim birkaç bir şey daha var. Denk gelirse onları da söyleyeceğim. Gelmezse de en sonunda yine söyleyeceğim. <laughs> Manikür ve pediküre düzenli gelmek istiyorum. Ne kadar sürede gelebilirim? Ya bu da aslında çok öznel bir soru. Yani kişiye bağlı ama biz maksimum 3 hafta olarak öneriyoruz. Ama mesela hani tırnağınızda çok fazla ya da topuğunuzda çok fazla nasır oluşumu vardır. O yüzden o zaman daha böyle sık aralıklarla gelmeniz, daha sık temizletmeniz daha iyi oluyor tabii ki. Ama biz sizleri 3 haftada bir, hadi maksimum ayda bir şeklinde bekliyoruz. Next. Bu zamana kadar yaşadığınız en garip an ne? Üf, fena bir soru gelmiş ve bunun cevabı çok çok uzun. Hangisini anlatsam acaba? <laughs> Şöyle kısa bir overthink. O kadar çok garip olay geliyor ki başıma çünkü. Kem gözden mi, nazardan mı, neyden artık bilmiyorum. Ama bir tanesi var, böyle öleceğimi hissettiğim bir andı. O da şuydu, Charm'ı böyle ilk açtığım zamanlardı. İşte akşam geç bir saate bir müşteri randevu aldı. Neyse onayladık falan filan. O zaman çalışan kız da yalnız kalmasın diye ben de onunla beraberim. Böyle müşterimiz geldi ama geldiğinden beri garip garip hareketler sergilemeye devam etti.
İşte böyle pense elinden aldı çalışanın vesaire falan. Garip garip sorular sormaya başladı vesaire falan. Ve biz bu kişiyle 4 saat geçirdik ve kapanış müşterisiydi. Ondan sonra biz anladık ki hani ya bir sarhoşluk halinde ya da hani psikolojik olarak problemleri olan birisi, bilmiyoruz vesaire falan. Ama bana o kadar çok garip sorular soruyordu ki mesela diyordu ki bana şunu şöyle yaptın mı? Diyordum ki nokta nokta hanım neyi öyle yaptım mı? Hani neyi yapmam gerekiyor? Benim sizin bildiğiniz, benim bilmediğim şey ne yani? Böyle şey gibi oldum. Firdevs Hanım neyi itiraf edecek? <laughs> Bihter gibi oldum yani. Ve hayatımın en garip anıydı. Böyle gülerek anlatıyorum ama sonrasında çok korkunç olaylar ve süreçler de yaşadık. Oralara girmek istemiyorum. Onun dışında da işte personellerle yaşadığım garip anlar var. Yani böyle mobbing deseniz normalde işveren çalışana mobbing yapar. Ben çalışanlardan mobbing yediğim <laughs> zamanlar da oldu. Diğer soruya geçiyorum. İşlem yaptırdığınızda ne kadar süre sonra yenilemek gerekir? Hangi işlemi? Mesela hani burada bak soru detayı eksik. Hangi işlem? <laughs> Lazer mi, manikür mü, protez tırnak mı, cilt bakımı mı? Hangisi? Hepsi çok farklı. Buna yazım hatası yüzünden cevap vermeyeceğim. Protez tırnak yaptırdığımda normal ojedeki gibi sararma yaşar mıyım? Sararma. Sararmadan kasıt tam olarak ne oldu bilmiyorum ama mesela beyaz renk bir protez tırnak yaptırıp günde 2 paket sigara içiyorsanız tırnağınız sararır yani. Hani bu okey bir şey. Ya da şu şekilde mi sordunuz bunu, onu da çok anlamadım. Yani tırnak eğer ki hava almadığı sürece sararma, yeşillenme gibi sorunlar olmaz. Bu da teknik bilgiyle alakalı olan bir şey. Malzeme kalitesiyle alakalı olan bir şey. Hani normal ojede sararma ne istinaden oluyor onu bilmiyorum ama protez tırnak ve jel güçlendirmede biz bu hususlara dikkat ediyoruz. Bu sararmalar sonra yeşillenmelere yol açıyor, mantara yol açabiliyor gibi gibi sorunlar olabiliyor. Bunun için de ne diyoruz? Sterilizasyon, uzman bilgisi, kaliteli malzeme. Bunlara dikkat ediyoruz. Hadi bakalım. Tırnaklarımı yiyorum, yine de işlem yaptırabilir miyim? Of, uzmanların korkulu rüyası işte bu tırnak. Çoğu uzman bu tırnağı yapmak istemiyor. Çünkü yapamayacaklarını düşünüyorlar. Halbuki biz tırnak yeme tedavisi adı altında, yani tedavi basic bir tedavi tanımı bu arada. Böyle aklınıza evet biz sizin tırnak yemenizi durduracağız gibi bir şey gelmesin. Bunun tek çözümü biz nail artistler ya da güzellik uzmanları değiliz maalesef ki. Ama tırnak yeme tedavisi adı altında protez tırnak işlemi yapıyoruz.
Bunda da şu hususlara dikkat ediyoruz. Yani siz stiletto isteyebilirsiniz tırnak modelinizi ama ben bunu yapma taraftarı değilim ki yapmıyorum da. Yani düz ve kısa bir tırnak yapıyorum size, gönderiyorum. 2 hafta sonra tekrar geliyorsunuz. Burada amacım tırnak etlerini ve tırnak yatağını aslında normal bir forma döndürebilmek. Çünkü zaten tırnağa travma yaratıyorsunuz. Yani kısacası evet, yaptırabilirsiniz. Kalıcı veya protez tırnak öncesi neden ıslak manikür yapılmaz? Az önceki sararmanın aslında cevaplarından bir tanesi de bu. Şu sebepten yapılmıyor çünkü protez tırnak veya kalıcı ojeye o kadar çok malzeme yüklüyoruz ki tırnağa. O tırnağın hani tamamen kuruması gerekiyor. Kurumazsa tırnak, yine söylüyorum, yeşillenir. Bu da mantara veya diğer tırnak hastalıklarına yol açabilir. O yüzden tercih etmiyoruz. Ha diyeceksiniz ki pedikürde de ayak ıslanmıyor mu? Evet, ıslanıyor. Ama pedikürde bu kadar yoğun bir malzeme etkisi altında tutmuyoruz. Gözüm kaydı bak bir an. Şöyle gittim. Lazer epilasyonda neden soprano kullanmıyorsunuz? <laughs> En sevdiğim soru geldi. Şimdi arkadaşlar, hiçbir güzellik salonu Soprano Ice Titanium zaten kullanmıyorlar. Soprano'yu kullanan yerler doktor klinikleridir. Ya da bir güzellik salonunun doktorla bir anlaşması vardır. Salonun yarısı doktorundur. Doktor onayıyla bu Soprano cihazı yurt dışından getirilebilir. Bakın, doktor onayıyla Soprano cihazı yurt dışından getirilebilir. Şimdi peki bizim Türk milleti ne yapıyor bu konuda? Tabii ki de çok akıllıyız. Diyorlar ki ben bunu yerli üretim yaparım. Kasasına da Soprano Ice Titanium'u bir çakarım geçerim. Kim ne anlar ben Soprano mu kullanıyorum, diyot mu kullanıyorum, IPL mi kullanıyorum? Müşteri zaten bilinçsiz, anlamıyor kafası. Ben de istesem mesela diyot lazerime şey yazdırabilirdim kasasına. Charm Beauty, Soprano Ice Titanium. Ama bu dolandırıcılık. Yani hiçbir güzellik salonunun zaten Soprano Ice Titanium kullanmaya izni yok arkadaşlar. Ve cihaz çok pahalı. Yani sizin böyle dışarıda veya orada burada gördüğünüz güzellik salonlarının bunları getirebilecek bütçesi zannetmiyorum. Daha da rezil olan şeyler var. Görüyorum cihaz IPL maksimum ikinci elden 60 bine almış ya da hadi sıfırını almış 125 bine. Diyor ki ben Soprano Ice kullanıyorum. Öyle bir şey yok. Yok yani, yemiyorum ve gülüyorum yani. Çünkü belli yani, hani şey deriz ya, mal belli eder belli yani. Yapmayın lütfen, insanları bu şekilde kandırmayın. Bir de bu kadar da ucuz lazer aletleri almayın ya. Onu alacağınıza Ağda'dan devam edin. Niye lazer yapıyorsunuz ki?
Yani. G5 yaptırdığımda faydasını görür müyüm? Neyden fayda almak istiyorsun mesela G5'te? Önce ben bunu sorarım. Yani G5'ten beklentin nedir? G5'ten beklentin ben bölgesel yağlarımdan kurtulmaksa hayır, almayabilirsin. Ama ben selülitlerimden kurtulmak istiyorum, toparlayıcı etki görmek istiyorum diyorsan evet, alabilirsin. Tamamen kişiye özel bir form geliştirmek gerekiyor. Personel seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Ben personel seçemiyorum. <laughs> Başarısızım bu konuda. Ama genel olarak şuna dikkat ediyorum. Ekip çalışmasına yatkınlık, güler yüz, dürüstlük, işinde kalifiyeli olması ya da en azından işinde başarıyı Charm bünyesinde taşıyabilecek olması. Bu tarz beklentilerim var. Çok upgrade beklentilerim yok. Yani dürüst olması, çalışkan olması, ekip çalışmasına uyumlu olması. Bu kadar. Melek gibi bir patronum. Batık alıyor musunuz? Alıyoruz. Evde işlemi kendim çıkartabilir miyim? Tabii efendim, çıkartabilirsiniz. Lütfen çıkartın. Yani çıkartın ve başınıza gelecekleri bir görün ama ondan sonrasında biz o işlemi düzeltebilir miyiz? Onu hiç bilmiyorum. Yani şu evde işlem yapma furyasına bence acilen bir son verilmesi gerekiyor. Kendinize yazık ediyorsunuz. Ya da en azından biraz tecrübeniz varsa yaparsanız çok daha iyi olur. Ve geldik son soruya. Aa, sondan iki iç içe geçmiş. Jel güçlendirme ile protez tırnak arasında ne fark var? Oh my god ya. Randevu alırken de en çok buradan gümlüyorum ya. Jel güçlendirme istiyorum, jel destek istiyorum diyor mesela bazı müşterilerimiz. Ona göre bir vakit uzman ayarlıyorum. Sonra diyor ki protez tırnak uzatma olacak. Diyorum ki ne? Bunu bir açıklayalım. Şimdi jel güçlendirme dediğimiz olay ya da jel destek dediğimiz olay kendi tırnak uzunluğunuza kalıcı ojeyi sürmeden önce alt kısma destekleyici, kırılma, atma önleme için yaptığımız bir koruyucu kalkandır. Jel güçlendirme budur. Protez tırnak ise tırnak uzunluğunuzdan daha uzun bir tırnak istiyorsanız eğer bu protez tırnak oluyor. Protez tırnak da illa böyle şablonla yapılması gerekmiyor ya da üst formla yapılması gerekmiyor. Protez tırnak bir ana başlık. Bunun alt başlıkları var. Tips, üst form, şablon ve benzeri teknikler. Uzmanın bilgisi ve tercihi ne yöndeyse uzman size onu yapıyor ya da sizin tırnaklarınız neyi kaldırabilecekse o yönden gidiyor. Bunu karşılıklı karar vermeniz gerekiyor. Aradaki farklar bunlardır.
Evet, sterilizasyonu nasıl yapıyorsunuz? Şimdi çoğu yerde sterilizasyon yapılmadığı için ben bu video, ya bu konu altında tekrar bir video çekip öğretici olmak istiyorum. Çünkü bence birçok nail stüdyo sterilizasyon yapmayı bilmiyor. Ciddi uzmanlar var bu konuda ve ben bazen şöyle oluyorum. Bunu da mı bilmiyorsun? Yani insanla uğraşıyorsun. Etler kanayabiliyor bu süreçte ve sen sterilizasyon yapmıyorsun. Çok büyük kayıp ki çok maliyetli bir şey de değil. Biz sterilizasyonu çift aşamalı yapıyoruz. Öncelikle bir sterilizasyon sıvımız var. Orada mikropları kırıyoruz, bekletiyoruz. Daha sonra çıkartıp tek tek aletlerimizi fırçalıyoruz. Kurumaya bırakıyoruz. Oradan sonra tek size özel kraft paketlerde paketleyip ısıya gönderiyoruz. Ve ondan sonra sizin kullanımınıza geliyorlar. Ve biz aletlerimizi de sık periyotlarla değiştiriyoruz. Evet, sorularım bu kadardı. Siz de merak ettiğiniz güzellikle ilgili, işletmeyle ilgili veya kadınlarla ilgili ya da erkek olarak bakımla ilgili merak ettiğiniz sorularınız varsa aşağıya bize yazabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum.